Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Super Meat Boy oynayacağız. Laf uzatmadan hemen oyunumuza başlayalım. Hi- Oyun hikayesi şöyle, bak şu pembeli kız var ya, yanındaki adam onu kaçırıyor işte, bak yumruk attı şerefsiz. Onu kurtarmaya çalışıyor. The Forest, orman. Şu kırmızı gördüğünüz şeylerin hepsi bitmiş sayılıyor. Ben dedim, dediğim gibi iyi oynadım. E, oyunu şey yapmadan önce oynuyorum biraz dedim ama bunu bayağı bir oynamışım. Yani çekeyim dedim bari serisini. Şimdi başlıyoruz. Burada Shift'e basarak gidiyorsunuz. Shift'e basacaksınız, öyle koşacaksınız. Yoksa ben onu kaç kere denedim, hiç bakmadım bile şeylere. Hemen geçiyoruz. Ne güzel. Bu nereydi? Burası. Lan oğlum oraya girme. Oraya girme, oraya girme işte. Ah tamam. Bayağı zorluyor ya sonradan. Şimdi kolay bölümler var. Oo öldüm, Allah kahretsin. İlk defa öldüm, dur. Dur. Heh. Heh. Hele bak artı aldık yine, iyi. Of. Zor buralar diyeceğim ama o kadar da zor değil. Ne yapıyorsun lan sen? Ne oldu lan? Bunu ilk defa görüyorum. Ne oldu lan? Mario'ya döndü lan oyun, dur. Bunu ilk defa görüyorum. Bunu hiç bilmiyordum. Oğlum bura cidden burası daha zor. İki hakkım kaldı. Bunu hiç bilmiyordum. <gasps> Bir hakkım kaldı, Allah kahretmesin. Amına kodum eti. Mit et demekti. Allah kahretmesin, öldüm. Allah kahretmesin. Dur buradan devam edeceğiz. yediyi yaptım çünkü. Ha. Şöyle uçayım. Hı, tamam. Güzel uçtum ama. Şimdi burası değdikçe burası şey oluyor. Çöküyor. Buraya da geçtik. Burası geçemeyebiliriz belki ama geçtik. Diğer üstü kaldı. Şöyle. Heh, tamamdır. Tamam. Neredeyiz lan? Heh. Allah dur, yanlış bastım. Dur, space'i değil mi? Şöyle, Allah kahretmesin. Dur şöyle uçacağım lan oraya. Aman lan sıçrayamadım. <gasps> Ya niye öyle bir şey yaptım? Dur. Burası biraz zor.
Ya niye hafif dokundum ben oraya? Yapacağım bu sefer eminim. Ya yaptım. Yaptım. Oh. Dur burası şöyle kayacak. Oh iyi. Nasıl sıçrıyorsun oraya kadar ya? Süper et çocuk. Dur geçeceğim. Geçti lan, tekte geçti. <gasps> Orospu çocuk. Dur. Dur geçeceğim. Geçeceğim ben eminim. Burası amına kodum pezevengi. Dur. Dur geçeceğim. Geçeceğim eminim. Geçtim. Oh geçtim. Geçtim. Burası kolay. Cidden kolay burası. Aynen tamam. De. Yani buradan bu, buraya geçeceğiz. Dur. Ah orospu çocukları seni. Ananın amına koyayım. Geçtim. Hı, tamamdır. <gasps> Oh son anda, son anda hiç akıl bile edemedim. Heh. Şöyle geçeyim. Tamamdır. Bura kolaymış. Ana burası zora benziyor ama değil. Yak! Hah, öldüm. Ölmedim. Ne ölmesi? Dur. Ya burası bayağı bir kolaymış. Ama uçarken bir değdim. Bok yara yeriz orada. Heh, geçtik. Dur. Ya Allah! Geçtim. <gasps> Oh oh oh. Şanslı. Ah, Allah kahretmesin. Geçtim. Geçtim. <gasps> Burası zor değil. Zor değil burası, ben eminim. Tamam bitti be. Oh. Lan. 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 Aniden daldım. Ah geçtim. Lan orospu çocuğu niye öyle bir şey yaptık? Dur direkt dal dalınca geliyor. Ha tamam. Şöyle. Şöyle tamam. Bir tane daha öyle geçeceğiz. Ha tamam. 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 Dur burayı bekle. Heh tamam geç. <gasps> Allah Allah Allah. Oh kurtulduk. İyi. Ha boss'a geldik. Boss. Ya Allah. Bismillah. Ya ha, hı, hala. Allah. Ölmedim lan. Allah kahretsin.
<gasps> Öldüm, öldüm. Nasıl öldüm? Geçeceğim, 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 geçeceğim lan. Tekte geçeyim dedim, geçemedim tekte. Burası zor işte. Heh, geçtim lan. Burası da zor. Ya. Maka, kaka. Geçtim. Oley. Yaşasın kötülük. Aa, yendim. Yendim. <clears throat> Dur, ses değişti. Ah, chapter complete. Aa, geçtim orospu çocuğunu. Yaşasın. Burası şey, Kanal iki hastane burası. Burası hastane, amına kodumu testereye götüne sokayım, oradaki testere gördünüz mü? Testere götüne sokayım. Burada da bir on beş bölüm yapas-, yapsam yeter. Yok kaç bölüm? on bölüm yapayım bitireyim bari. Ya burası daha zor ya işte, ne olacak? Sesim gitti bir yandan. Allah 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 Allah. Dur düzelt. Evet. Düzel, e, <clears throat> düzeldi. Lan oğlum orada mor şeyler çiviymiş ya. Dur hopla. Buraya bu ses iyiymiş. Çıksana. Aa, öldüm öldüm öldüm. Dur geçeceğim ben orayı, geçeceğim. Geçeceğim, geçeceğim. Geçeceğim ben eminim oradan. Lan amına kodumun orospu çocukları nasıl bir yer yapmışsınız? Ya! Yalnız sola bastım, basılı tuttum. <gasps> Bak yine aynısı oldu. Hız almak istiyorum, o yüzden oluyor bunlar. Hafifçe, sakin. Buradan sonrası sıkıntı. Geçeceğim ben burayı. Geçeceğim ben. Geçeceğim ulan, geçeceğim. Geçeceğim amına kodum, geçeceğim, geçeceğim orospu. Aha geçtim sandım lan bir an. Ha? Ya yaptım, yaptım, yaptım. Bak yine kaçırdı pezevenk. Şuradan geç. Şuradan. Şuradan diyecektim orospu amına kodumun yavşakları. Yine öldüm, yine öldüm yine. Yapacağım, yapacağım. Yaptım. Burası sıkıntı. Ananı sikeyim. Oğlum öyle yer mi olur? Yaptım. Ah, yaşasın, yaptım, yaptım, yaptım. İkinin üçlüsündeyim. Mario gibi anasını satayım. Ana üstte şey varmış lan.
Nasıl yapacağım ben burayı? Dur bekle. Aa. Hii, oğlum geçtim diye sevindiydim. Ha, hafif dokunacakmışız. Lan nasıl öldüm ben orada? Ya yaptım. Hafif hafif dokunacakmışız orada. Tamam. Çözdüm. Ya Allah bismillah. Nereye tırmanacağım? Lan ne oldu? Ha, şu küçük. Ya Allah bismillah. <gasps> Ölme ölme göz. Ananı sikeyim, pervaneye girdin lan. Ya Allah. Aa, orada da varmış, öldüm sandım. Hı. Ah, bura nasıl? Ah, ölmek istemiyorum dostum. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Orospu, ananı sikeyim. Orospu çocukları. Dur ben çözemedim. Nerede o şimdi, o bizim karı? Buraya gittik. Ha, buraya geldim. Lan orospu çocukları. Ananı amına koyayım. Ananı sikeyim. Ananın amına koyayım. Şöyle yapayım. Ananı sikim. Oraya ben duracağım, orada ben. Duracağım. Yapacağım ben. Ananın amına koyayım. Ah, yaptım. Ee, karı nerede bizim? Yani ben anlamadım. Karı nerede bizim? Hiçbir bok anlamadım. Dur. Ha, o üste tırmanacağız herhalde. Ama tırmanamıyorum işte. Ha, yaptım. Ha, burasıymış. Anam bura daha zor ya la. Ya hak, geçtim. Ha, geçtim. Geçtim geçtim, yapacağım demiştim. Of, burada pervaneden ittiriyor şerefsiz. Ya Allah Allah, pervaneye girecek diye korktum. Geç. <gasps> O dimdik atlasaymışım ya la. Dur geçeceğim. Geçeceğim abi, zorlama. Dur ananın amına koyayım. Orospu. Hah, geçtim. Dimdik. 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 Oh, geçtim.
yedi, üç bölüm daha hadi. Nereye? Ananı sikem. Ananın amına koyayım. Bu ne lan, bok gibi bunlar. <gasps> Orospu, orospu, orospu. Ananın amına koyayım orospu çocukları. Buradan şöyle atlayayım. Ananı sikim, niye atladım ben orada? Dur. Ananın amına koyayım. Ananın amına sikeyim. Tövbe tövbe. Ya Allah. Geç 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 hadi bok. Bok mu onlar, ben de bilmiyorum. Lan! Lan! Oğlum ne oldu orada? Dur, basılı tutacaktım. Oğlum buralar daha zormuş ya lan. Daha zormuş, anladım. Şimdi. Şimdi. Ha, orada bak bir şeyle. Ananı sikim, bak orada kırmızı bir şey varmış. Onu hiç görmedim. Hii, acele işe şeytan karışır. Yapacağım ben burayı da yapacağım. Orospu, orospu. Oğlum ölmek istemiyorum artık, yeter lan, yeter. Yapacağım. Yeter, yapacağım. Gel bok, bok, orospu. Ananın amına koyayım, yine öldüm. Yapacağım ama. Lan oğlum yapma, gitme gitme. Tamam lan, yapıyorum bu sefer adam akıllı. Şuraya geç. Şura. Ha. Bekleyelim burayı. Şimdi burayı da bekle. Lan anam dur, yanlış oldu. Basmayı unuttum space'e. Uçuyoruz. Ha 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 ha. Ha ha. Ha, gelme. Uçma uçma. Aa, yine aynı yere geldim. Ha, yine mi yapıyorum aynı yeri? Düşme. Düşme. Bok çuvalı. Amına kodumun. Sikeceğim ha böyle şey. Yapacağım. Bu sefer yapacağım. Yapacağım ulan. Yapacağım ulan. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı amına. Ha, yaptım. Yaptım. Demedim yapacağım diye, ben bunu yaparım dedim ben. Son iki bölüm. Hadi. Bismillah. Dur, burada ben erken atlasam giderim. Evet, gidermiş. Hızlı hızlı görebildiğim yere hoplayacağım. Ha, yapacağım. Burası daha zor lan.
Ha, anladım. Anlamışım. Orospu çocuklar anlamına koyayım. Ananın amına koyayım. Buraya bekleyeceğiz. Şu üste çıktıktan sonra şu e, onun ha, bak şu gidiyor ya, oraya gidecekmişiz. Gel. Geberme lan amına kodum. Buradan nasıl zıplayacağım ben? Sol niye yaptım, Allah kahretmesin. Ha, hızlı hızlı geldik ya, iyi. Şey, yedi saniyede geldim. İyi. Dur hadi hadi hızlan. Yaptım, yaptım. İsakkarado yaptım. Ananın amına koyayım, ne oldu son hadi. Nasıl bir yer la bura? Lan! La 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 la. Çok fena sıçradım. Bak yine oldu. Yapacağım ulan. Yapacağım. Ah. Ya niye öyle acele ettim? Amına koyayım. Amına koyayım. Ya yaptım. Yaptım. Kaç bölüm oldu bakayım bir. Ha, bu son sonmuş. Dokuzmuş o. Nasıl yapacağım? Ananın amına koyayım bir kere. Şurada ha anladım anladım. Ya, orospu. Ananın amına. Oh yes. Yes, come on. Yeah, yaptım. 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 Oh. Yaptım. Yaptım. Oley, yaşasın. Yaşasın, yaptım yaptım. Tamam. on birinci bölüm değil mi? Biz burada kalalım. Ee, aynı kaldığımız yerden devam edeceğiz bir hafta sonra her, e, her gün iki tane video yayınlayabilirsem yayınlayacağım. Geçen gün olduğu gibi. Abone olmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın, Facebook sayfamı beğenmeyi unutmayın. Oyunun torrent linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hepinize hoşça kalın. Oh be.